Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere FN FAL Pro'muza beleşten Quantum Plus çıkarttık arkadaşlar. Bugün 25 Haziran Pazar arkadaşlar. Hatta şöyle tarihi de göstereyim size. Gördüğünüz gibi 25 Haziran Pazar. Bugünkü 25 Haziran'ki özel görev kartlarından bir adet kral deste veriyor arkadaşlar. Ben görevleri tamamladım. Bir adet kral deste veriyor. Ve o kral desteden FN FAL Pro'ya arkadaşlar Quantum Plus susturucu çıkarttım. Zaten odamızda hazır. Quantum Plus susturucu çıkarttım. Bir önceki videoda hatırlarsanız FN FAL Pro'ya altın ustası desen çıkartmıştım. Etkinlik ödülünden verilen desteden beleş olarak. Bugün ise FN FAL Pro'ya Quantum Plus susturucu çıkartmıştım. Lafı uzatmadan hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, odamıza girdik. Hatta şöyle size Quantum Plus'ımızı göstereyim. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Gayet güzel duruyor Quantum Plus'ımız. Evet, biraz kolsuzluğumuz tuttu, kusura bakmayın ama sonunda FN FAL Pro'ya Quantum Plus çıkarttım arkadaşlar. En çok istediğim ana hesabıma çıkartmaktı ama ikinci hesaba beleşten çıkarttık arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bir bombamız var. 112 hasar. Güzel arkadaşlar. FN FAL Pro'da da işlemi güzelmiş ha. 21 vurduk bu arada ona. 134 vurduk. Güzel arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi sevindim. Sanki kendi ana hesabımı çıkmış gibi sevindim ama bu hesap da bana ait bir hesap arkadaşlar. Kasap olduk. Vallahi Quantum Plus'ın oynanış farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Taarruz tüfeğinde oynanış farkını görüyorsunuz. Bir önceki videomuzda Groza'da çekmiştik. Takipçimiz Ömer atmıştı hatta, ona da buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Kendi hesabımda FN FAL Pro'ya çıkarttım arkadaşlar. FN FAL Pro'ya çıkartmak nasip oldu. Oy, güzel bir ES geldi. Valla FN FAL Pro'daki performansını beğendim biliyorsunuz. Ben FN FAL Pro oynuyorum genelde. Taarruz tüfeği olarak da FN FAL Pro kullanıyorum ben her maçlarda. Diyeceğim adam direkt doğdu. Adam direkt önüme doğdu arkadaşlar. Valla ben Quantum Plus'taki performansı beğendim. Tam böyle rekabette info sırasında kullanılacak bir şey. Rekabette tam infoda kullanılabileceğiniz bir şey arkadaşlar diyeceğim. 183 vurduk bak, gayet güzel. Gayet güzel vurduk. Hop, adam buraya saklanmış ya, ah be. Adam buraya saklanmış gençler. Valla dediğim gibi şu anda beni tatmin etti yani. FN FAL Pro'daki Quantum Plus tatmin etti zaten, oynanıştan da belli oluyor arkadaşlar. Şöyle şuraya bir bomba atacağım. Diyeceğim adam direkt önümdeymiş. Adam direkt önümdeymiş. Vallahi arkadaşlar beni tatmin etti. Beni tatmin etti. Beleşten de demek ki hesap kasılıyormuş. Buradan onu görmüş olduk. Beleşten de arkadaşlar hesap kasılıyor. Hem de gayet güzel bir şekilde hesap kasılıyor. Valla Quantum Plus'ı dediğim gibi destesini açtım. Kendi ana hesabımda FN FAL Pro'yu çıkartamamıştım. Kar 98 ve M468'e çıkartmıştım. 32 vurmuşum. Arkadakine de bayağı vurmuşum. Arkadakine de vurmuşum arkadaşlar. 102 vurduk. Güzel. Al içinde patlasın.
21-34. Oy! Karbon gitti bak. Ana! Quantum Plus'ın faydasına bakın gençler. Hiç mermi sekmeden gitti resmen. Mermiye bak sen. Nasıl gitti o mermi öyle ya? Vallahi güzel gitti. Mermi gayet güzel gitti arkadaşlar. FN FAL Pro'ya da yakışmış. FN FAL Pro'ya da ayrıyetten yakışmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 239. Ay! HS'lere doymam ben böyle. Ben böyle samimi söylüyorum, HS'lere doymam arkadaşlar. Bir de şu tepme azaltıcısını çıkartacağım. Şöyle hızlı ateş koyalım. Adam balkonda yatıyormuş. Valla dediğim gibi inşallah bir Aug'a da çıkartırız. Aug'a ya da MPT'ye de çıkartırız bu hesaptan. Valla beleşten hesap diziliyor yani. Onu peşin peşin söyleyeyim size gençler. Beleşten hesap diziliyor yani. Dizmek de gayet kolay. Hop. 76 vurmuşum, 24 kalmış bak. 24 canı kalmış adamın. Al içine patlasın. Direkt patladı bak. Dedim direkt patladı. İki kişi güzel. Yapma be. 18-13 arkadaşlar bu arada biraz rezalet bir skor ama. Al içinde patlasın. Yemedi be. Önüme gelip HS atarsa ne gülerim var ya. Diyeceğim ben HS atıyorum. HS'lere doymuyoruz valla. Quantum Plus'a bak sen. Sanki AUK A3'le oynuyoruz şu anda. Valla. Sanki şu anda AUK A3'le oynuyoruz gençler. 21-14 bu arada. Skorumuz da gayet güzel, ideal bir skordayız. Al içinde patlasın. Bomba bana döndü. Ay adam önümdeymiş bak, benim silahı aldı gördüğünüz gibi. Adam benim silahımı almış vallahi. Diyeceğim 40 canı kaldı bak. 60 vurmuşuz, 60 hasar vermişiz. Balkondakinin 40 canı kalmış. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Al içinde patlasın. Direkt patlatırım böyle. Bir ES de geldi. Güzel.
Bir ES'miz daha var. Fıstık. Vallahi arkadaşlar ben bu silahın reisiyim ya. Resmen ben bu silahın reisiyim. Bu silah diyoruz. Oy! Fıstık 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 fıstık. Nice game, nice game. Nice game diyecektim. Adam direkt ES'ye attı ya. Aga be. Adam direkt ES'ye attı. Hop! Oraya bir bomba atsam var ya ikisi de toplu katliama giderdi. Orada ikisi de toplu katliama giderdi gençler. <clears throat> 26'ya 19 arkadaşlar. Bu arada biraz rezalet bir skor, kusura bakmayın. Al içinde patlasın. Oy! Yapma be. Çok güzel vurdu adam ama ha. Adam çok güzel vurdu gençler. Al içinde patlasın. What? Çıkar çıkmaz vurduk, direkt vurduk. Sanki şey. Dedektörlü kuantum mübarek. Sanki dedektörlü kuantum 30'a 20. Son kill'de aldık arkadaşlar. 30'a 20 gayet güzel de bir maç çıkarttık. Dediğim gibi Quantum Plus'ın ben oynanışını gerçekten çok ve çok beğendim yani. Samimi söylüyorum, çok beğendim ve beleşe çıkarttım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir para yatırmadan beleşe çıkarttım. Zaten skorda görüyorsunuz 30'a 20 arkadaşlar. Dediğim gibi etkinlik ödüllerini, bu özel görevleri hiçbir şekilde kaçırmayın arkadaşlar. Bu şekilde de beleşten hesap dizip silahlarınıza güzel özelleştirmeler çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle son defa size silahımızı göstereyim. Hop. Bu değildi. Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Quantum Plus gayet yakışmış FN FAL Pro'ya ve beleşten çıkmış olması da beni apayrı bir mutlu etti arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.